Efendim, yapay zeka desteğiyle fay hatlarındaki gerilim gözlemlendi. Araştırmaya göre Marmara bölgesinde üç fay yedi ve üzeri büyüklükte deprem üretebilecek gerginlikte. Peki bu faylar hangileri? C N N Türk muhabiri Ümit Uzun, deprem uzmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy'la konuştu.
Depremlerle ilgili yapay zeka destekli çalışmalar yapıldı, araştırma yapıldı ve Marmara bölgesinde üç fayın yedi ve üzeri büyüklükte deprem üretebileceği belirlendi. Peki bu faylar hangileri? İstanbul'da ve Marmara'da beklenen depremler için ne gibi önlemler alındı? Profesör Doktor Şükrü Ersoy ile birlikte konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hocam bu bahsi, bahsi geçen üç fay, yani yedi ve üzerinde büyüklüğünde deprem üretebilecek üç fay hangileri acaba?
Öncelikle şunu söyleyelim. İstanbul, İstanbul ve Marmara'yı ilgilendiren deprem, Marmara Denizi'nin içerisinden geçen bir kuzey kol var, bir de güney kol var. Hep kuzey kolu konuşuyoruz. Yani e, nedir o? İzmit Körfezi ile e, Tekirdağ açıkları arasındaki bir sismik boşluktan söz ediyoruz. Kuzey Anadolu fayı burada yedinin üzerine bir deprem oluşturabilir. Bir de geçenlerde e, küçük bir aktiviteyle kendini gösteren Gemlik Körfezi civarında Kuzey Anadolu fayının güney kolları var. Hem kuzey kolda hem güney kolda tarihsel depremler var yedinin üzerinde. Bizim beklentimiz de o şekilde zaten. Şimdi bu, e, bu faylar üzerinde çeşitli olasılık hesapları yapılıyor. Biz depremi önceden bilmiyoruz. Sadece olasılık hesaplarına göre e, depremin yaklaşıp yaklaşmadığı, ne, ne büyüklükte olacağını söyleyebiliyoruz. Bu çalışmalardan bir tanesi de dijital teknoloji kullanarak e, yapılan bir çalışma. E, ve e, Kuzey Anadolu fayı üzerinde dört bölgede deprem olacağı söylenmiş bu çalışma içerisinde. E, bence kullanılmalı. Çünkü çünkü dijital teknoloji artık hayatımızın her parçasında var e, ve e, bizi teyit eder e, durumda. Yani yediye geçen depremler hem Marmara'nın içerisindeki kuzey kolda hem de Gemlik Körfezi civarındaki bölgede yedinin üzerinde depremler olabileceği gibi Kuzey Anadolu fayının doğuya doğru Erzincan doğusunda yedi, yedi su fayında da böyle bir olasılığın olduğu e, bu çalışmada ifade edilmiş. Bence e, iyi, iyi bir çalışma, e, doğru bir çalışma. Çünkü süresini dolduran fayların tekrardan deprem üretmesi mümkün.
Peki İstanbul depreme hazır mı? Bunun için önlemler ne durumda?
İstanbul depreme hazır mı? İstanbul'da bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana çok çalışma yapıldı. Çok çalışma yapıldı. Ama yeterli mi? Hayır. yirmi dört yıldan beri bazı eksiklerimiz var. Örneğin kentsel dönüşümün önünde hukuksal ve finansal sorunlar vardı. Bunlar konusunda çok beklenildi. Şimdilerde bakanlığın yaptığı, yani Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yaptığı yaklaşımlarla yeni kentsel dönüşüm Projeler üretildi. Hem bir başkanlık kuruldu bu konuda, hem de e, açmazlar vardı kat, kat malikleri arasında ya da hukuksal sorun açısından. İşte kredilendirme sistemi getirdi, getirildi, yarısı bizden gibi. E, bunun dışında e, apartman maliklerinin yüzde ellisinden bir fazla olsa olması yeterli gelmeye başladı. Eğer buna benzer uygulamaları yirmi dört yıldan yirmi dört yıllık süre içerisinde yapsaydık biraz daha ileri seviyede olurduk. Bunların uygulanması bir de en az bir beş yıl alacak. E, tabii ki yüzde yüz hazırız diyemeyiz bu konuda. E, bir de İstanbul'un hem kültürel ilçelerinin hem de yeni ilçelerinin olduğunu düşündüğünüzde tek tip bir kentsel dönüşüm projesi uygulaması da e, mümkün değil. Ama e, bir yerden başlanmalıydı. Başlanması da çok sevindirici.
Evet, Japonya'da yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem oldu. Büyük sarsıntılar yaşadı tüm binalar. Ama e, yıkım oldukça az.
E, Japonya e, depreme hazır ülkelerden bir tanesi malum.
Aslında en iyi ülkelerden.
Evet, en iyi ülkelerden belki de en başta olanı. E, sık deprem olur Japonya'da ve büyük depremler olur. Bizim gibi değildir. Bizim maksimum büyük depremimiz sekiz. sekizin üzerine çıkmaz. Biliyorsunuz Japonya'da e, daha geçen yıllarda iki bin on birde e, dokuz nokta büyüklüğünde deprem olmuştu. Bugün de Honshu adasının biraz batısında sığ bir deprem oldu. yedi nokta altı büyüklüğünde. Hatta tsunami de üretti. Yani çok yüksek olmasa da e, ama yıkımlar ve can kayıpları konusunda e, vahim bir tablo yok. Çünkü çok hazırlıklılar.
İşte bu hazırlıklar aslında bizim de, değil mi, bir ders niteliğinde aslında.
E, kesinlikle öyle. Biz bir defa depremle ya da diğer afetlerle baş edebilecek güçteyiz. Buna inisiyatif koymak gerekiyor. Bunu da karar vericilerin yapması gerekiyor. Biz nerede sel olur, nerede heyelan olur, nerede deprem olur biliyoruz zaten ya ve söylüyoruz bu potansiyeli. Ee, bunun için tedbirlerin alınması gerekiyor. Yapılacak iş bu. Bundan ibaret.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Profesör Doktor Şükrü Ersoy'la birlikte İstanbul'da, Marmara'da beklenen ve yapılan araştırmalar sonucu üç fayın yedi ve üzerinde büyüklükte deprem üretebileceği konusunu konuştuk. Ayrıntıları aktardık.